bin dokuz yüz seksen altıda Çernobil felaketi yaşandığında insanlar apar topar tahliye edildi. Fakat geride kalan binlerce hayvan vardı. Özellikle köpekler. Askerler radyasyon yaymasınlar diye onları yok etmekle görevlendirildi. Ama bazıları hayatta kalmayı başardı. O günden bu yana nesiller boyunca bu köpekler Çernobil'in yasaklı bölgesinde yaşamlarını sürdürdü. Bilim insanları bugün bu hayvanları inceliyor. Şaşırtıcı olan şu, onların genetik yapılarında radyasyona uyum sağlayabilecek farklılıklar oluşmuş durumda. Yani Çernobil köpekleri dünyanın en zehirli bölgelerinden birinde yeni bir hayatta kalma biçimi geliştirdi. Bu hayvanlar hem insanların yaptığı bir felaketin mirası hem de doğanın inanılmaz direncinin kanıtı. Peki Çernobil köpekleri bize gelecekteki nükleer felaketler hakkında ne öğretebilir? Daha fazlası için kanala göz atmayı unutmayın.